Sınıfın rengarenk köşesinde fincan kadar büyük gözleri Afnan oturuyordu. Yanında sesi yaprak hışırtısına benzeyen bir fısıltıyla konuşan arkadaşı Tala vardı.
Ders mi? Ah Afnan, bunun için kimin zamanı var ki? Hayat eğlence ve oyunlarla dolu.
Afnan ona inandı. Tala'nın sözleri sevdiği çizgi film karakterleri kadar mantıklı gelmişti. Böylece okuldan sonra Afnan'ın kitapları ince bir toz tabakasıyla kaplanmış, unutulmuş eşyalar haline gelirken, kalemi ve renkleri kağıt üzerinde dans ediyor, hayal dünyaları ve uçan kediler yaratıyordu. Derken ilk sınav sonuçlarının açıklandığı gün geldi. Afnan'ın elindeki kağıt ağırdı. Notuysa yuvasından düşen küçük bir kuş kadar düşüktü. Ama asıl şok, Tala'nın yıldızlar gibi parlayan mükemmel notlarını gördüğünde geldi. Tala, dudaklarında küçük ve kurnaz bir gülümsemeyle Afnan'a üstün bir bakış attı. O anda Afnan, rengarenk arkadaşlık balonunun patladığını anladı. Her şey büyük bir aldatmacaydı. Afnan, kalbi ağır bir şekilde odasına döndü. Tembelliğe savaş açmaya karar verdi. Odası kitaplar ve renkli kalemlerle dolu bir kaleye dönüştü. Artık resim yapmaya ya da oyun oynamaya zaman yoktu. Sadece ciddi bir şekilde ders çalışmaya vardı. Bu savaşta tek dostu, saatlerce yanında oturan, küçük bir motor gibi huzur veren bir sesle möğleyen kedisi Kammoun'du. Bir sonraki sınav günü geldiğinde Afnan salona yeni bir güvenle girdi. Mürekkebi bitene kadar yazdı ve soruları cevapladı. Sınav salonundan kahramanlar gibi başını dik tutarak çıktı. Sonuçlar açıklandığında beklenmedik bir şey oldu. Afnan tüm sınıftan daha yüksek not aldı. Adı onur panosunda parlak bir yıldız gibi parladı. Uzaktan şaşkın ve inanamaz bir halde duran Tala'yı gördü. Afnan kibir hissetmedi. Yalnızca içten bir memnuniyet. Kütüphanenin üzerinde uyuyakalan kedisi Kammoun'a gülümsedi ve matematikten ya da bilimden daha önemli bir ders öğrendi. Gerçek güven, önce insanın kendine duyduğu güvendir. Başarı ise başkalarının söylediklerinden değil, kimsenin görmediği sıkı çalışmadan doğar. Okul arkadaşlarının rekabetçi arkadaşlar olduğunu anlamıştı.